Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Yes be. Hayatta kalma. Hayatta kalma. Şu anda sesimi gidip gelip geliyorum. Kulaklarım patladı patladı. Bir dakika. 13 saat sonra. Ha. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Oyun donma. Bu ne biçim bir şey? Aman boş mu, ne olmuş ki değil mi ya? Ha? Ya konsunlar niye yukarı çıkıyor, Allah Allah. Sıfırla. Çünkü ama eşek. Oha, telefonun şu tarafı yok olmuş. Durma, dur dur durma. Heh. Oğlum ben bunu sabah yapamıyorum ya. Dur.
Ya şu kamerayı da düzenleyeyim, Allah Allah. Şu ekranı diyecektim. Kamera nerede çıktı? Videos. Bir dakika arkadaşlar. Bir ay anlayamadık gitti he. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ekranımız böyle oldu. Takılı kaldı. Donmasa da öyle olacak. Dur. Bu şey çok güzel olmuş. Bu arada Minecraft'a teşekkürler ediyorum. Ananı. Ne? Hadi patla la. Beceriksiz. <laughs> Koltukta oynayayım ben niye? Ama yok, koltukta oynayayım ya. Ben niye yatakta oynuyorum ki? Lan yeter artık, patlatsan patla artık ha. Ha bak yanına geldim. Patla artık. Ha sonunda be. Bir dakika. Ben niye böyleyim diyeceksen okulda daha yeni geldim. Ya çekil sen ha. Ne yapacaktık? Şu tarafa ev yapıyorduk. Kamera küçültemiyor mu ben? Şunu ha tamam. Şunu da şu tarafa. Bak sinirim bozma kulaklık. Şey mikrofon.
Tamam, sıkıntı bitti. He. Odun. He. Odun varmış zaten. Ortaya koyalım. Bu ne işi yani? Şimdi doğru şey yaptık. Yapacaktık. Hop. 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 Hayır. Ne yapacaktın? Of. Unuttum. Diğer videoda şey oynayacağız. Roblox. Oynayabilirsek tabi, telefonum çok kasıyor. İnşallah kasmaz. Ananı. Ben sana oyundan çık, başka oyuna gireceğim arkadaş. Arkadaşlar bu video bu kadar olmak zorundaydı. Neden söyleyeyim mi? O kadar yerime patlamayacaktı. Bu videomuz da bu kadardı. Videoyu çok olmadan bitirelim. Yani daha var ama yine de bitirelim. Roblox oynayacağız bir dahaki videoda. Şimdi çekeceğim. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Dislike atmayın. Bildirimleri açın. Zaten açılmıyor ki. Bildirimleri açmıyorum o zaman. Ne yapabilirim Allah Allah. Bu birinci odamızda bu kadar da. Hadi görüşürüz.